Kalksana hadi. Hadi.
Sevde kalkamam, çok yoruldum, görmüyor musun?
Hadi ne olur. Hadi Gülizar, bak erik dalı çalıyor ya. Aa Feracığım.
Yapıştır Feracığım, yapıştır Feracığım, yapıştır.
Ne yapıyor lan o? Oha oha oha. Bana bak, kafayı yedi bu.
Oğlum var ya, senin amcan bu akşam yakalanmazsa başka hiçbir zaman yakalanmaz yani. Ne yapıyor ya?
Sorma sorma ya. Bir de ben biliyordum böyle olacağını.
Mahir amcan kafayı yedi.
Biliyorum bir tanem, biliyorum, biliyorum.
Gönlün oldu mu? Eğleniyor muyuz?
Eğlenmem mi aşko? Coştum vallahi lan. Şimdi burada herkesin içine var ya bağırıvereceğim. Bebek bizim diyeceğim. Seviyorum ulan diyeceğim.
Yapma sakın yapma böyle bir şeyi.
Oha!
Allahu Ekber.
Oha Mahir.
Bir şey söyleyeceğim, ben bunun yanına falan gideyim, ne yapayım?
Oğlum git müdahale et, bir şey yap yani.
Oğlum ne diyeceğim gidip yan, şeyin, kadının yanından mı alacağım bunu?
Ne bileyim oğlum, baksana acayip bir noktaya gidiyor yani.
Ne yapıyorsun?
Ne ne yapıyorum aşko ya? Duygular vallahi şelale.
Gülizar, ya bak müzik bitti. Yine oynarız ya biraz.
Üzülmüyoruz. Sadece kısacık romantik bir ara veriyoruz.
<clears throat> Evet, sadece kısa romantik bir ara. Çünkü ben istek şarkı yaptım.
Eyvah!
Ya benim canım Mahir'imle Canfeza'mın biliyorsunuz düğünlerinde ilk danslarını yapamadılar. O yüzden gelinimle oğlumu ilk danslarını yapmak üzere piste davet ediyorum.
Mahir'im, hmm. biz seninle daha hiç dans edemedik.
Evet edemedik ama şimdi edeceğiz galiba.
Ya.
Ya hadi gel bakalım.
Mahir.
Ya Ferman, ya burası onların düğün şeysi mi? Sen bu kadar parayı onun için mi verdin?
Ne olacak be?
Biz de Mehmet'le çok güzel dans ederiz.
Bugün dağların
Sen tam benim kalemimsin. Yemin ediyorum.
O ne demek?
Allah seni benim için yarattı demek.
Ne yapıyorsun ya? Mahir ne yapıyorsun?
Sessiz kabul gel.
Ya istemiyorum ki sen de gelmek. Bırakır mısın beni? Mahir bırak beni.
Olur musun Canfeza?
Bırak istemiyorum.
Sus.
Hoş geldin. Ah ışıklar içinde kaldım. Yandım efendim. Ah ışıklar içinde kaldım. Yandım efendim. Sen bana yangın ol efendim, ben sana rüzgar. Tutuşsun gün, yansın geceler, zamanımız dar. Sen bana geç geldin, ben sana erken. Tutuşsun gün, yansın geceler, vaktimiz varken.
Bu dansı bana lütfeder misin?
Bugün günlerden güzellik, sefa geldin, hoş geldin.
Bugün günlerden güzellik, sefa geldin, hoş geldin.
Ah bu yağmur yalnızlığımmış, dindim efendim. Ah bu yağmur yalnızlığımmış, Dindim efendim. Sen bana yangın ol efendim, ben sana rüzgar. Tutuşsun gün, yansın geceler.
Seni kaçıracağım bu gece. Gideceğiz buradan.
Sen bana geç kaldın, ben sana erken.
Nereye?
Soyunsun gün, sarsın geceler, vaktimiz varken. Soyunsun gün, sarsın geceler, vaktimiz var.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.